yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir Pazar günü. Şu an Gahlık'ta e, Mehmet kardeşimle üzümü kontrol ettik. E, toplam bir kova dahi olmayacak kadar e, üzüm toplayabildik. Yani büyük bir bağ. Fakat şimdi köye dönüş yapıyoruz. Merso, bebeğim sakin ol. Sakin ol. Tamam. Aba eşeği tut hele. Öş.
Evet, gittik ama bir kova bile anca işte toparlayabildik. Bakımsızlık. Genellikle kurumuş.
Yavaş gel de. Üstüme üstüme gel ya.
Aynen. Genelde hep bağlar kurumuş. Kazma yok, sürme yok. Yani anca bu kadar olabilir.
Evet.
Eşeği çağır.
Konuşsa.
Aleykümselam abi.
Evet arkadaşlar, şimdi köye doğru gidiyoruz. Gaklığın sona geldik. Birazdan köy
He he. Döneceğim.
gör. Dediğim gibi bu sene e, Gaklık tarafında da maalesef ki üzüm yok. E, kurak bir yıl geçirdik. İnşallah önümüzdeki sene böyle bir e, kurak bir yıl olmaz. Bu sene köydeki ekinlerde de e, domates olsun, biber çok şükür bayağı oldu. Fakat domatesler genel olarak e, alt kısmı çürüyordu. Üst kısmı sağlam kalıyordu. Merso, tokatlayacağım seni. Merso agresifleşti, diş atıyor. Dişleme peşinde. Bak seni var ya döverim ha Merso. Bak seni döverim. Tamam. Sakin sakin yolunla ilerle. De.
Alayım mı?
Yok. Birazdan hegbeyi düzeltak. Ee, yokuş aşağı kayacak. Abi köy görünsün. Köyü de çekeyim. O burada kokladı ya. Giderken. Orayı arıyor şu an. Merso. Öş. Çılgın ya. Çılgın Merso. Evet. Gücüm de yetmiyor la. Ellerim tutmuyor. Evet, eşek biraz hırçınlık yaptı.
Aynen.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.